Kimi ev, kimi arsa. Pek çok insana babalarından miras kalır. Ama bizim Hasan'ın babası dünyadan ayrılırken dünyaya geldiği zamanki kadar fakirdi. O yüzden oğluna bırakacağı ne bir evi ne de arsası vardı. Onun yerine oğluna bir söz bıraktı ve oğluna dedi ki çok bir şeyim yok ama bu sözümü dinlersen eminim hayatın çok güzel olacak. Her gün ekmeğini bırak nehire, uzaklara götürsün. Her gün ekmeğini bırak nehire, uzaklara götürsün. Bizim Hasan aldı bu sözü havadan kalbine yerleştirdi. Ve babası ondan ayrıldıktan sonra her gün ama her gün bu söze uydu. Çünkü bir söz ancak ona uyduğun kadar değerlidir. İşte o yüzden Hasan babasını anmak, hatırlamak için her gün ama her gün babasının ona verdiği bu tavsiyeye uydu. Her gün çalıştı ve kazandığı parayla ekmek aldı. Ekmeğin yarısını kendine ayırır, diğer yarısını da nehir kenarına bırakır ve nehir de ekmeği suların üstünde yüzdürüp uzaklara götürürdü. Her gün ekmeğini nehre bıraktı ve bu nehir bu ekmeği uzaklara götürdü. İlk başta insanlar bunu gördü ve dediler ki, bizim Hasan ne güzel bir oğul. Babasına çok değer verdi ve her gün sözünü harfiyen uyguluyor. Ama günler geçiyor, haftalar geçiyor ve hatta aylar geçiyor. Her gün Hasan alabildiği ekmeğinin yarısını nehre bırakınca insanlar biraz şaşırmaya başladı. Hatta bazı insanlar, e Hasan oğlum ne yapıyorsun? Bu kadar ekmek hiç nehir içine bırakılır mı? Bak baban öyle bir nasihat verdi ama her gün her gün yapmak zorunda değilsin. Ama Hasan onlara dedi ki, ama babam bana ne ev ne de arsa bıraktı. Bana tek miras olarak bir söz bıraktı. O da her gün ekmeğini bırak nehire, uzaklara götürsün. Her gün ekmeğini bırak nehire, Uzaklara götürsün. Köydekiler onu çok ikna etmeye çalıştılar. Yapma etme, ay Hasan ekmek bu, yenir, nehre atılmaz. Tamam, yaptık babanın söylediklerini ama baban belki bu sözü o kadar da dikkatli söylememiştir. Belki öyle demek istememiştir. Ya da belki de sen yanlış duymuşsundur. O kadar ekmek nehre atılır mı Hasan, biraz akıllı ol. Ama Hasan kimsenin sözünü dinlemedi. Her gün ama her gün ekmeğini nehre götürdü. O nedenle artık köyde ona Hasan değil, Deli Hasan diyorlardı. Herkes aman bu Hasan'a karışma, o böyle şeyler yapıyor, mantık arama diyordu. Günlerden bir gün Hasan yine nehre gitmişti, ekmeğini nehre bırakmaya.
Her gün ekmeğini bırak nehire, uzaklara götürsün.
Derken arkasından bir ses duydu. Oğlum ne yapıyorsun? Hasan ama ama biliyorsunuz babam bana diyecekti ki bir de baktı tanımadığı uzun sakallı bir adam var karşısında. Hasan ona anlattı. Hocam kimi ev kimi arsa bırakır. Benim babam bana yalnızca bir söz bıraktı. Ben de bu sözü harfiyen uyguluyorum. Ve sözü söyledi. O zaman o kişi dedi ki Hasan, baban sana çok bilge bir söz bırakmış. Yalnız bu sözün sadece yarısını bıraktı sana, biliyor musun? Aslında bu sözün ikinci bir yarısı var.
Her gün ekmeğini bırak nehire, uzaklara götürsün. Ve gün olur rüzgarlardan sana geri gelir.
Hasan bunu öğrendiğine mutlu oldu ama dedi ki ben zaten onu geri gelsin diye yapmıyordum ki. Onu babanın, babamın bana bıraktığı söz olduğu için yapıyordum. İyi ediyorsun dedi. Ama bence gün olur rüzgarlardan gönderdiğin bütün ekmekler Hasan sana geri gelecekler. Hasan aldı bu sözü kalbine yerleştirdi ve ekmeğini her gün nehre götürmeye devam etti. Ve şimdi bırakalım bizim Hasan'ı ve ekmekleri, dereden söz edelim. Çünkü Hasan her gün dereye ekmek veriyor. Ekmek gidiyor ama nereye gidiyor? İleride bir kayaya gidiyor. O kayanın altında bir balık yaşıyor. Ekmek ilk geldiğinde bu mini minnacık minnoş bir balıktı, küçücüktü. Bir sabah bir baktı, tam evi olduğu kayanın üstüne kocaman bir ekmek parçası geldi. Yemeye başladı. Sabah yedi, öğlen yedi, akşam yedi.
Zar zor bitirdi. O kadar küçüktü ki bu ekmek kendisinden kat kat büyüktü. Yedi, yedi, yedi. Akşam derin bir uyku çekti. Sabah uyandığında daha büyüktü. Ve yine bir ekmek gelmişti. Hasan'ın ekmekleri. Yine yedi sabah, nom nom nom, yedi öğlen, yedi akşam. Sonraki sabah uyandığında biraz daha büyüktü. Yine bir ekmek vardı. Ekmeği sabah yedi, öğlen yedi, akşam yedi. Biraz daha büyüktü sonraki sabah ve yedikçe ekmekler her gün ama her gün gelmeye devam etti. Haftalar, hatta aylar geçti. Artık bizim balık hiç de öyle minnak, küçük, minnoş bir balık değildi. Artık kocaman bir balık olmuştu. Kayanın altında yaşayamıyor. Çünkü artık o kadar büyümüştü ki kayanın altına sığamamaya başladı. Artık ekmekler geliyor. Sabah yiyor num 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 num, yiyor öğlen num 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 num, ama akşama kalmıyor. Akşam ne yapıyor? Akşam deredeki balıkları avlayıp yiyor. Zaman geçiyor, aylar geçiyor. Bizim balık kocaman oluyor. Sabah yiyor ekmeğini num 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 num. Öğlene kalmıyor. Öğlen ve akşam balık yiyor. Bizim balık büyüyor, büyüyor, büyüyor. O kadar kocaman, o kadar devasa bir balık oluyor ki artık Hasan'ın ekmeği geldiğinde bir lokmada bitiriyor. Yedikten sonra iştah yeni açılmış oluyor ve derede balık aramaya çıkıyor. Bütün balıkları yiyor. Bir, on, yüz her gün. Derede artık huzur yok. Herkes bu Hasan'ın ekmeklerini yiyerek dev gibi olmuş balıktan korkuyor. Tam bir canavar. Artık bu derede yaşamak mümkün değil. Balıklar bir araya geliyorlar. Düşünüyorlar. Ne yapalım? Ne yapalım? Mutlaka birinden bir yardım istememiz gerekiyor. Küçük bir balık heyeti kuruyorlar ve bu küçük balık heyeti dereden nehre, nehirden denize, denizden okyanusa, okyanusun en derininde bulunan balıkların kralının sarayına gidiyorlar. Balıkların kralının sarayında kralın önüne gidiyorlar ve yardım istiyorlar. Yardım etmeniz gerekiyor efendim. Bizim derede bir canavar yaşıyor. Bu canavar her gün bizim arkadaşlarımızdan yüz tane, iki yüz tane yiyor. Biz artık bu derede hiç yaşayamıyoruz. Kral dinledi, merak etti. Böyle bir canavar sizin yaşadığınız gibi küçük bir derede ne yapar? Denizde, okyanuslarda kocaman balıklar var. Ama sizin gibi küçük bir derede böyle balıklar bulunmaz. Hayırdır? Nasıl bu kadar büyümüş? Onlar da anlattılar. Bir tane deli var. Her gün nehre ekmeklerini bırakıyor ve bu balığa gönderiyor. Bu balık da yedi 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 kocaman oldu. Şimdi de bizi yiyor. Ha, dedi balıkların kralı. İnsan. İşte ne zaman bir dengesizlik olursa arkasından hep bir insan çıkar. Derhal bu balığı bana getirin. Ben ondan hesap isteyeceğim. Ne diye sizin derede böyle bir canavar yaratmış?
Bir sonraki gün bizim Hasan tabii ekmeğini hazırladı. Nehre doğru şarkı söyleyerek gidiyor.
Her gün ekmeğini bırak nehire, uzaklara götürsün. Ve gün olur rüzgarlardan sana geri gelir.
Derken ekmeğini nehre koymak için tam eğilirken bir balık nehirden çıkıyor. <gasps> Bu bizim Hasan'ı yutuyor. Hasan kendini bir balığın karnının içinde buluyor. Ve balık yüzüyor dereden nehire, nehirden denize, denizden okyanusa ve orada da okyanusun en derininde bulunan balıkların kralının sarayına. Balıkların kralının önündeyken bu bizim Hasan'ı çıkarıyor. Hasan'ın üstü başı salya ve yemek artığı kaplı. Ve orada buluyor kendisini, anlamıyor. Ben neredeyim, burası neresi, benim burada ne işim var derken balık, balıkların kralı... İnsan, sen ne diye bu derede bir canavar var ettin? Neden doğadaki dengeyi sürekli bozmaya çalışıyorsunuz? Siz insan, insanlar doğayı mahvediyorsunuz. Hesap ver dedi. Bizim Hasan anlamadı, dedi ki, efendim benim bir canlı beslediğimden haberim bile yok. Ben sadece bu işte bilirsiniz. Kimi ev, kimi arsa bırakır. Babası, benim babam da bana bir söz bıraktı. Sadece bir söz. Ve ben de babamın bana bıraktığı bu sözü harfiyen uyguluyorum. Çünkü bir söz ancak onu uyguladığın zaman değerlidir. Ve balıkların kralına babasının sözünü söyledi.
Her gün ekmeğini bırak nehire, uzaklara götürsün. Ve gün olur rüzgarlardan sana geri gelir.
Balıkların kralı bunu duyunca pek şaşırdı. Çünkü onun bildiği insanlar kimsenin sözünü dinlemez. Onun bildiği insanlar yalnızca kendini düşünür. Yani sen bunu sadece baban sana söyledi diye mi yaptın? Sen bunu kendine bir getiri olsun diye yapmadın mı? Yok dedi Hasan. Babam bana bu sözü bıraktı ancak uygularsam değerli olur diye yaptım. Balıkların kralı bu insana baktı ve onu çok sevdi. Demek ki böyle insanlar var hala. Hasan'da hiçbir kötü niyet yoktu. Yok. Paylaşmaya hep vardı. Nehirle bile. Elinde ne varsa ikiye bölmüştü ve hayatı boyunca elinde ne varsa yarısını bırakmıştı. Hiçbir beklentisi olmadan. Bu balıkların kralı için çok güzel bir şeydi. Madem sen böyle yaşayabildin, öyleyse izin verirsen sana bir ödül vermek isterim. Balıkların kralı Hasan'ın kulağına yaklaştı ve üfledi.
Üflediği anda Hasan'ın kafasında bin bir sesler, bin bir diller, bin bir kelimeler, bin bir ayrı diller dönmeye başladı. Hasan dünyadaki bütün dilleri bir anda öğrendi. İnsanların dilleri ve bu dünyadaki bütün hayvanların dillerini bir anda öğrenmiş oldu. Artık git, yolun açık olsun dedi balıkların kralı. Yeryüzü Hasan'ın altında açıldı ve bizim Hasan düştü, düştü, düştü gökten. Bom! Sıcak ateş gibi kumların üstüne. Kafasını kaldırdı, baktı, çöldeydi. O kadar yüksekten düşmüştü ki düştüğü yerde kaldı. Kendine geldiğinde gözlerini azıcık açtı ve kafasının üstünde bir aile karganın döndüğünü fark etti. Karga gak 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 diyordu. Fakat Hasan artık bütün hayvanların dilini anladığı için onların ne dediğini anladı. Bir anne, bir baba ve bir küçük kargaydı. Küçük karga, ee, insan, insan, gak gak, ben yiyeceğim. Bu kesin ölmüştür. Ben ineceğim, gözlerini yiyeceğim. Ay bayılıyorum insan gözü yemeye. Annesi yok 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 sakın gitme. Onun ölüp ölmediğini bilmiyoruz. Sen sakın gitme dedi babası. Annenin sözünü dinle. Önce bir, biz bir gidip bakalım, sen sonra inersin. Yavru karga yok yok ben önce gideceğim dedi ve indi, tam Hasan'ın kafasına kondu. Tam Hasan'ın gözünü yemeye başlayacaktı ki Hasan onu bacaklarından yakaladı. Tam o esnada karganın annesiyle babası yanlarına gelip yalvarmaya başladılar. İnsanoğlu oğlumuzu bırak, sana çok önemli bir sır vereceğiz. Eğer bulunduğun yerin altını kazarsan altından bir hazine bulursun. Ne olur oğlumu bırak. Hasan küçük kargayı bıraktı ve kazmaya başladı. Tam bulunduğu yerin altında altından bir hazine buldu. Bu hazineyi omzuna koydu ve yürümeye başladı. Ama çölün ortasında olduğunu fark etti. Ne suyu vardı ne yiyeceği ve aniden karşısına bir aslan çıktı. Aslan insan derken bizim Hasan aslan diliyle konuştu. Aslan bana zarar verme, ben balıkların kralı tarafından gönderildim. Aslan durdu. Aslan dili konuşan, balıkların kralı tarafından gönderilen bir insana saygı duyulması gerekiyordu. Peki ne istersin? Balıkların kralı tarafından gönderilmişsen o zaman benim misafirimsin dedi. Hasan durumunu anlattı. Evine gitmek istediğini söyledi. Aslan dedi ki, sırtıma atla, ben seni götürürüm. Ve Hasan sırtında altın, altında aslanla dört nala Hasan'ın köyüne gittiler. Tahmin edersiniz, köyde hiç kimse bir aydır Hasan'ı görmemişti. Herkes onu aramış taramış çok merak etmişti ve birden omzunda altından hazine, altında aslanla görünce insanlar çok şaşırdılar. Ve bunu gördüklerinde Hasan'ın babasının sözünün gerçek bir hazine olduğunu anladılar. Ve o günden sonra köyde herkes Hasan'ın babasının sözünü gerçek bir miras olarak kabul etti.
Her gün ekmeğini bırak nehire, uzaklara götürsün. Ve gün olur rüzgarlardan sana geri gelir.